Merhaba arkadaşlar, bugün dışarıdaki hayvanları besleyeceğiz. Bir köpek maması aldık böyle. İki tane kedi maması aldık. Bu kadar da kap aldık. Tamam, hadi geçelim.
Bu işte.
Merhaba arkadaşlar, bugün dışarıdaki kedi ve köpekleri besleyeceğiz. İki tane kedi mamamız ve bir tane de köpek mamamız var. Şimdi ilk biz buraya kedi mamasını koyuyoruz.
Çevir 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 çevir. Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi az sonra.
Dışarıdaki ya köpekleri ve kedileri besleyeceğiz. Şuraya biz bir kedi maması bıraktık. Şimdi köpek maması bırakacağız. Şuradan şöyle aldım. Şuraya koydum.
Heh. Doldur doldur doldur.
Tamam. Tamam, buna bu kadar yeter.
Tamam, onu kenara koy.
Bunu şuraya koyduk. Sonra ikinci kabımız.
Tamam. Tamam.
Yok, buna yeter.
Tamam.
Tamam.
Az sonra köpeklere vereceğiz değil mi?
Az sonra köpekleri vereceğiz. Baba kaydı.
Tamam. Sen devam et, diğerlerine ver.
Neden yemedi ki?
Yer az sonra yer. Şurada, şurada, şurada. Kediyi de oraya bir yere bırak. Bırak. Tamam, bırak.
Gel, bir şeyler söyle. Anlat.
Paylaşmak istiyor musun? Şimdi biz üç tane köpeği besledik. Besledik sokaktaki köpekleri. Daha yemediler. Belli ki toklar. Bir ara yerler. Hadi gidelim.
Hadi.
Ha, köpeği de gör.
Afiyet olsun. Hadi. Hadi oğlum git bırak bakayım köpeğe. Tamam bırak, kokusu yeter onun. Oraya bırak. Tamam geliyor. Gel.
Tasması var.
Gel oğlum.
Tasması var baba.
Tamam gel bak geldi. Hadi gel.
Baba dur gelmesini de çek.
Tamam.
Herhalde bu sahipli tasması var. Şurada bir tasmaya benzer bir şey var baba.
Evet tasması var.
O zaman bu yer yer. Ben oraya bırakmıştım.
Tamam çok yaklaşma. Gel Çınar yanıma gel. Biraz da anlat bakayım ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi şu köpeği besleyeceğiz. Evet.
Koy oraya. Tamam koy. Tamam.
Şimdi şuradaki yavru köpek için dikkat et köpek.
Tamam hadi oğlum yürü. Bak yemeye başladı.
Ay yok. Sen siyah köpeği de verelim. Aa, yavrular da geliyor.
Ona da koy. Ona da koy bir tane.
Baba yavrular geliyor.
Koy hadi koy.
Burada dört tane yavru.
Çınar gel. Çınar gel. Gel. Tamam.
Yavrular para, ben birazcık daha hazırlıyorum.
Tamam hadi. Sen hazırla, bir tane daha hazırla.
Bunlar yavru değil. Siyah da geliyor. O köpeği biz besledik.
Tamam oğlum. Gel hemen şuraya bırak. Hemen oraya bırak. Bunlar açmış oğlum ya. Hadi bir tane daha, bir tane daha.
Bunlar cidden bayağı açmış.
Bir tane daha. Dur. Şu açılın bakayım, açılın bakayım. Heh.
En güzeli bu oldu.
Geç bunu da şöyle biraz açığa bırak.
Şuradaki yemi yemediler.
Tamam, onu yerler oğlum.
Başka var mı?
Gel bir tane daha ver. Bitireceğiz oğlum, çok var. Hadi bitireceğiz.
Bitireceğiz. Burada mı bitireceğiz?
Sen ver, bir tane daha ver yeter hadi.
Tamam.
Akşama kadar acıkırlar, yerler.
Evet, hem bunlar küçük.
Bak bu yemeye başladı, hepsini bitiriyor neredeyse.
Evet cidden bunlar bayağı bir acıkmış. Ya bir duyarlı olun Allah aşkına.
Tabii mamaya çok alışkın değiller bunlar. Böyle kuru mamaya. Yabancılıyorlar.
İki kapta ben.
Tamam gel.
Bir dakika ben şuraya bir bakayım. Başka
Oğlum yolda geziyorsun, dikkatli ol.
yok, başka yok.
Tamam gel hadi.
Kapak kaydı.
Şuraya koy. Koy, koy yere, koy yere.
Şu biraz büyük.
Biraz da çık, şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy.
Baba ya bunu yapma.
Ya iyi de korkuyorum. Neyse olur öyle, olur, olur.
Neyse olur, yerden yerler. Ben şimdi tekrar doldurayım. Doldurayım mı?
Çınar hadi oğlum, doldurma, yerden alırlar.
Tamam.
Hadi.
Ya baba yapma.
Aa, korkuyorum Çınar.
Ben de seviyorum.
Hadi bin bakayım arabaya.